Merhaba gençler, 10. sınıf öğrencileri. Evet, ikinci ünitemizdeyiz. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde. Hazreti Muhammed ve Gençlik Ünitesi. Bu ünitede size Kur'an-ı Kerim'de geçen gençlerden bahsetmiş. Hazreti Muhammed'in gençliğinden ve Hazreti Muhammed'in tebliğinden sonra onun tebliğine karşılık veren gençlerden, İslam dininin yayılması için uğraşan insanlardan bahsetmiş. Gençlerin neden önemli olduğuyla ilgili bir anlatım yapacak ki size şu anda ne kadar değerli olduğunuzu hissettirecek inşallah ünite. Onun için arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de gençler diye ilk önce tabii Kur'an'da nasıl geçtiğiyle hangi gençlerden ne anlamda bahsedildiğiyle ilgili bilgi vermiş. Sayfa 40'tayız. Hazreti İbrahim, Hazreti Yusuf, Hazreti Musa, Ashab-ı Kehf ve Hazreti Meryem'den bahsedeceğini söylediği bir tablo çizmiş. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in içerisinde geçen bu gençleri almış. Şimdi bunlarla ilgili size sınavlarda soracağı şeyleri, hani bunları hangi başlıklar altında değerlendiriyoruz? Tabii hayat hikayeleri Kur'an-ı Kerim'de çok daha uzun anlatılıyor olabilir ya da çok farklı anlatılıyor olabilir. Hangi noktaya zoom yaptığını söyleyeceğiz şimdi bu paragrafları okurken. Ama ben aklınızda genel şema çizilsin diye elimden geldiği kadar özet bilgi vererek birkaç cümle söyleyeyim. Hazreti İbrahim'le başlayayım. Hazreti İbrahim Kur'an-ı Kerim'de atanız İbrahim olarak geçer, ata peygamber olarak geçer. Tabii ondan önce Nuh var ama Hazreti İbrahim tek tanrılı dinlerin ata peygamberi olarak kabul edilir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'in günümüzden yaklaşık 4500 ya da 5000 sene önce yaşadığı varsayılır. Yaşadığı bölge bugün Anadolu topraklarında olan Şanlıurfa, Adıyaman bölgesi. Bu bölgede o dönemde işte bütün ülkelerin, işte kralların putperest olduğu, putperestlik neydi? Araya aracı koymaktı. Krallar kendilerini bir şekilde inanılan tanrının bir vasisi yahut da onun oğlu ya da onun yöneticisi olarak görüyorlar. Halk da böyle kabul ediyor ve o araya aracı koymalar ilk kralla başlıyor. Daha sonra onun sembolize edilmiş şekilleri olan heykeller yapılıyor. Hazreti İbrahim döneminde de Nemrut adında bir kral varmış ki hala bugün Adıyaman'da Nemrut Dağı diye geçer. Güneşin batışının çok güzel olduğu söyleniyormuş orada. Ben gidip görmedim, inşallah bir gün nasip olur. Orada hala o Nemrut'un yapmış olduğu büyük heykellerin kafaları vardır. Hani Google'a girerseniz Nemrut Dağı'ndaki heykeller diye görebilirsiniz. Onlar herhalde O kafalar bile zaten üstünde 5-6 kişi fotoğraf çektiriyor. Onun gövdeleri de varmış, çok büyükmüş. Depremlerle falan zamanla yıkılmışlar. Bunun irili ufaklı halleri de var tabii. Onlar kralın sarayının önünde olan şekilleri. İşte İnsanlar ibadet etsin diye küçük mabetler gibi yerler yapılıp böyle onların içerisinde insanların taşıyabileceği büyüklükte heykeller de yapılmış. Bu arada bir dipnot, Kur'an-ı Kerim'in heykelle ilgili bir derdi yoktur arkadaşlar. Yani sanat eseri olan heykelle, onların yıkılmasıyla ilgili, onların put olduğuyla ilgili bir söylem yoktur. Put bir sembol ifadedir. Allah'la araya aracı koymak demektir. Bu aracı yaşıyor da olabilir, nesne de olabilir, makam, mevki, para da olabilir, sizin düşündüğünüz bir kavram da olabilir. Yani bizatihi bu sanat eseri olan heykelle hiçbir ilgisi yok. İnsanlar sadece o günahsız aracıyı o dönemlerde öyle sembolize etmişler. Şimdi onlar yıkıldı diye, onlar yok diye mesela günahsız aracılar yok mu? Var. İnsanlar onu kaldırıp yerine insan kılığında günah şeyler koymaya çalışıyorlar. İşte putperestlik, Hristiyanlığın, daha önceki derslerde bahsetmiştik. Hristiyanlığın o günah çıkarmada kullandığı ruhban sınıfından tutun da Müslümanların bugün şeyhe gidip de tövbe etmelerine kadar hepsine sinmiş durumda. Yani o putperestliğin kendisi zaten orada yaşıyor. Heykelle bir derdi yok. O temeldeki mantığı anlatmaya çalışıyorum. Bakış açısını anlatmaya çalışıyorum. Evet, şimdi Hazreti İbrahim o dönemde önemlidir. Kur'an-ı Kerim'de zaten geçtiği şekli odur. Babasının o Nemrut'un putlarının bekçiliğiyle ilgili bir görevi varmış herhalde. Doğal olarak Hazreti İbrahim onların içinde doğmuş, yani o putların içerisinde büyümüş, sarayda büyümüş ve yaklaşık sizin yaşlarınıza geldiği zaman bir sorgu sürecine başlamış. Yani bunların Tanrı ile arada aracı olacağı söyleniyor. Bunların Tanrı olduğu söyleniyor. Bu nasıl olabilir? Gerçekten Tanrı bu mudur? Acaba bunların içinde böyle var mıdır diye ilk şüpheler ve sorgular başlıyor. O ilk şüphe durumu zaten toplumun yerleşik olan dinine karşı yaşadığı bir şüphe. Acaba mı dediği bir şey ve bu acaba mı süreci babasına yansıttığı zaman babası İbrahim'e çok kızıyor. Nemrut bizi öldürür biçer, sen dinimizi inkar mı ediyorsun noktasına geliyor. Çünkü bütün insanlar o gün o dine inanıyorlar ve İbrahim o sorgulama sürecine başlıyor. Tamam diyor ama inceleme sürecine başlıyor aslında. Kur'an-ı Kerim'de buna işte yıldızı gördü, o benim Rabbim dedi. Yıldız batınca batanları sevmem dedi. Ayı doğarken görünce Rabbim budur dedi. Ama o da batınca Rabbim bana doğru yolu göstermezse elbette yoldan sapan topluluklardan olurum dedi şeklinde anlatıyor arkadaşlar. İbrahim'in gözlem yapmasını, Bir sonuca ulaşma sürecini, ki bu gözlem yapması, sonuca ulaşma süreci gerçekten bunların anlattığı gibi değildir din demesi süreci belki bir 5-6 yılını almıştır, belki de daha fazladır. O sorguladığı süreçte ne? Müslüman mı? Hayır değil, henüz değil, hiçbir şey değil. Yani sorguluyor henüz dini, bir şeylerin yanlış olduğunun farkında, o yanlışın ne olduğunu tespit etmeye çalışıyor. Burada yaptığı şey o gözlemlerle bugünkü mantık silsilesi dediğimiz akıl yürütme süreçlerini işletmek aslında. O süreçlerin sonucunda bir doğruya ulaşıyor. Tanrı'nın varlığına, anlatılan gibi olmaması gerektiğine, Tanrı'nın birebir insanla diyalog kurabileceği sürecine ulaşıyor ve ondan sonra Allah ona tamam şimdi bulduğun, yani tek Tanrı inancını bulmuş oluyor, araya aracı konulmaması gerektiği inancını, bu bulduğunu git insanlara anlat diyor ve İbrahim'de filmleri falan var hatırlarsınız. O insanlara bunları anlatmaya çalıştığında insanlar çok büyük tepki gösteriyorlar. Bu tepkinin sonucunda işte bir delikanlı çıktı, işte milleti fikrinden caydırmaya, dine imana sövüyor falan diye konuşuyorlar kendi aralarında ve İbrahim ne yapacağını bilmiyor. Diyor ki ha demek ki ben diyor bu süreçlerden geçtim, doğruyu gerçeği bu şekilde gördüm. Bu insanları da bu süreçleri takip etmesini tavsiye edebilirim ama nasıl olacak? Bu zaten beni dinlemiyorlar. İşte o zaman aklına bir şey geliyor. İnsanlar mabette değilken bir yere, panayıra mı gitmişler, bir yere gitmişler. Kimse yokken onlarla birlikte gitmiyor. Giriyor işte bütün putları deviriyor ki klasik hikayedir bu, bilirsiniz. Hepsini baltayla deviriyor. En büyük putun üstüne baltayı asıyor. Ondan sonra geçiyor kenara, sessizce beklemeye başlıyor. Mabette işte ibadet etmek için geldiklerinde insanlar olayı görüyorlar. Aman Allah'ım nasıl oldu bu, kim yaptı bunu falan diye. Bir feveran ortalıkta. İbrahim oradan çıkıyor. Diyor ki yani nasıl, ne demek kim yaptı, kör müsünüz? İşte en büyük putun boynunda asılı balta, görmüyor musunuz? Demek ki o kıskanmış, ötekilere ibadet etmenizi istememiş, almış hepsini doğramış diyor. Bunun üzerine insanlar bir nasıl yani falan olup sonra ya manyak mısın ya diyorlar, olur mu öyle şey? O nasıl hareket edecek de kıskanacak da kalkacak da bunları böyle işte doğrayacak diyorlar. Onun üzerine işte İbrahim zaten hedeflediği nokta orasıydı. O akıl yürütmeyi onlara yaptırmaya çalışıyordu. O zaman diyor yani kendi eğer çok üstün bir güce sahipse, kıskanıyor olsa bile kıskançlığının intikamını alamayacak bir durumdayken senin günahını nasıl affettirecek? Tek tanrı, başka bir yerde bir tanrı varsa ve onlara gönderiyorsa bu senin dileklerini nasıl gönderecek? Kendinin dileğini bile gönderemiyor. Eğer bu tanrıysa zaten bir şekilde yapmış olması gerekiyor diye. Elbette ki insanlar bir durup düşünmüşlerdir. Nasıl yani falan demişlerdir ama Yerleşik din özellikle korkuyla oluşturulduysa arkadaşlar çok statik, dogmatik bir şeydir. Kolay kolay terk edilemez. Kolay kolay ha aman ne kadar güzel söylüyorsun, senin dediğin pek ciciymiş demez insanlar. Bu bugün de böyledir, o gün de öyleymiş. Tamam ha falan deyip ama olur mu öyle şey, işte biz bugüne kadar böyle inandık diyorlar ve Nemrut bunu duyarsa ne yapar diyorlar ve Nemrut'a duyuruyorlar. Senin işte bekçinin diyorlar oğlu var ya Azer girmiş böyle böyle yapmış ve putlarına çok önem veren Nemrut. Nemrut bu arada Nemrut ismi o dönemin Akat Babil o civarlar herhalde bir şeyi o güzel bir ismidir büyük ihtimalle ama şahsın suratının çok asık olmasından dolayı bugün Anadolu'da asık suratlı böyle hiç gülmez, zalim görünüşlü tipler gördüğümüz zaman Nemrut suratlı deriz. Adamın adı hala yaşıyor, o şekilde yaşıyor halk arasında, yani nasıl bir isim yaşamasıysa artık. Nemrut tabii bunu duyunca çok sinirleniyor, yakalayın onu diyor. İbrahim askerler, Nemrut'un askerleri tarafından yakalanacağını anlayınca işte bulunduğu bölgeden Adıyaman'sa eğer Şanlıurfa'ya doğru kaçıyor. Hatta bugün halk efsanelerinde, hatta Şanlıurfa'da Balıklı Göl diye bildiğimiz yerde oraya kadar kaçıyor. Balıklı Göl civarında yakalanıyor. Herhalde aynı ülkenin sınırları içerisindeymiş o zamanlar orası. Ateşe atılıyor, yakılacak. Anlatılan efsaneye göre, artık bu arkadaşlar az önce de söyledim, 4500 ya da 5000 sene öncesinden bahsediyoruz. Kulaktan kulağa gelen efsaneleşmiş hikayeler de olabilir. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde anlattığını da biz o efsanelere göre değerlendiriyor olabiliriz. Efsaneye göre yakalanıyor. Tam işte ateşe verecekler, onu bağlıyorlar, herkesin gözü önünde yakacaklar. O sırada ateş yanmıyor, alevler suya dönüşüyor, işte odunlar balığa dönüşüyor, işte gül yaprakları falan oluyor. Ondan sonra İbrahim orada yanmadan kurtuluyor. Bu halk arasındaki söylem şu an o Urfa'daki Balıklı Gölü'nde bu olayın yaşandığı varsayılan yerde yapıldığı, o suyun da orada alevlerin dönüştüğü su olduğu söylenir. Efsane olarak anlatılır. Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçer? Kur'an-ı Kerim'de evet Nemrut'tan kaçtığı geçer. Yakalandığında ateşin onu yakma, dur ayette şöyle geçiyor. Ateşe onu yakma emrini verdik diye bir cümle geçiyor. Şimdi bu efsaneyle birleşip işte bizim kafamızda o ateş yakmadı birden su oldu falan gibi şekilleniyor olabilir. Ama mecaz bir anlatım olması daha büyük bir ihtimaldir. Yani ateş hani bir şey olduğu zaman mesela çok üzüldüğümüz zaman biz ciğerimiz yandı deriz. Orada bir alevden bahsetmeyiz aslında. Orada ciğerden çıkan bir yangın falan yoktur. Ne kadar acı çektiğini ifade etmek için kullanırsın o deyimi. Toplum arasında da böyle deyimler çok da fazladır zaten.
Büyük ihtimalle Hazreti İbrahim'in yaşadığı o içsel sıkıntı yahut da o göç arasındaki problemler, bunalımlardan onun ateşler içinde yandığı, fiziksel olarak değil de gerçekten çok sıkıntı çektiği anlatılıyor olabilir. Yani mecaz anlatımsa eğer öyle olabilir. Ateşe onu yakma dedik demesi de o sıkıntıların üstesinden gelmeyi bir şekilde öğrenmiş olması ve artık depresyona ya da psikolojik probleme sebep olacak bir hale gelmesinin engellenmesi olabilir. Oradaki ateşin engellenmesi. Sonuçta dirençli bir peygamberdir Hazreti İbrahim. O öğretiyi insanlara ulaştırmak için çok çileler çekmiştir ama yılmamıştır. O dirençle daha fazla elinden gelen her şeyi yapmıştır. Hazreti İbrahim'in hikayesi tabii burada bitmiyor. Çok daha uzun. Fakat kitabınızda gençlerden örnek verdiği için Hazreti İbrahim'in gençlik dönemini buraya kadar aktarabiliriz. Buradan çıkaracağımız şey Hazreti İbrahim gibi, yani sorgulama sürecimizin günah olmadığı, bir şeyi acaba yanlış mı diyorlar diye zaten sormamız gerektiği. Yani teslimiyetle kabul edilecek diye söylüyorlar size ama nasıl bir sistem o? İşte doğduğunuz günden beri Müslümansınız diyorlar. Doğduğu andan itibaren bir dine mensup olmak diye bir şey Kur'an-ı Kerim'de yoktur arkadaşlar. Din hangisi olursa olsun din tercih edilen bir durumdur. Bilinçli, iradeli, akıllı ve ergenlik dönemi sonrasında karar verdiğiniz, sorumluluğu almayı kabul ettiğiniz bir süreçten sonra başlar o dine olan mensubiyetiniz. Hazreti İbrahim de bunun en güzel örneklerindendir zaten. Ve Allah bize bunun böyle olması gerektiğini Hazreti İbrahim örneği üzerinden anlatmıştır. Onun için bugün aklınızda sorular varsa, toplumun size anlattığı, aa bak ne kadar güzel dinimiz şöyle dediği zaman hemen kabul edemiyorsanız kendinizi suçlamayın. Bu işte ben dinsiz miyim falan demenize gerek yok. Elbette ki siz daha onu, çünkü size bugüne kadar öyle sunuldu. Daha henüz karar vermemiş olabilirsiniz, okumamış olabilirsiniz, bilmiyor olabilirsiniz. Bu süreç başlar, bir bakayım bakalım bunlar doğru mu? Doğruysa ben hayatımı böyle devam ettireyim diye başlarsınız. Sorularınız da başlar tabii ki bu. Bu sorulara yeterli cevap alamıyorsanız o karşınızdakinin o soruya o cevabı vermekteki yetersizliğidir. Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki yetersizlik falan değildir. İnsanlar ayeti yanlış anlıyor olabilirler. Bir insana bağlamayın ayet için. Anlamadığınız bir şey varsa onun işte kelime kökenlerinden tutun da tarihi olarak değerlendiren insanlara, insanların yaptığı yorumlar doğru olmayabilir, benimki de dahil. Hiç kimseyi, bir insanı doğru söylüyor diye takip etmeyin.
Önderiniz Kur'an olsun. Kur'an-ı Kerim'i anlamak için gerekli olan bilgiyi elde etmeye çalışabilirsiniz. Dil bilgisi de olur, tarih bilgisi de olur, diğer dinlerin bilgisi de olur. Elbette ki bu bir araştırma süreci gerektirecektir. Hatta ayetlerin içerisindeki evrenle ilgili ayetlerde gökyüzünü de inceleyebilirsiniz. Onu da sorgulayabilirsiniz. Bu düzen nasıl oluyor diye merak edebilirsiniz. Ama bu süreç korkmayın sizi dinsizliğe götürmez. Allah zaten bu korkusuzluğun olması gerektiğini İbrahim'den bize örnek vererek söylemiştir. Siz gerçeği bulmaya çalıştığınız sürece Allah yardımcınız olacaktır. Sadece bilginizin doğru olup olmadığını tartın. Yani bana bunu böyle söylediler ama bu acaba doğru mu? Bu bilimsel anlamda gerçek mi? Bilimle bu nasıl değerlendirilir diye düşünün. Hazreti İbrahim'den bir genç olarak çıkarılabilecek bu olabilir diye söyleyebiliriz. Evet, ondan sonra Hazreti Yusuf'a geçelim. Hazreti Yusuf için arkadaşlar bunlar kronolojik olarak verilse aslında daha güzel oturur ama hani kısa bir özet, bunlar çok uzun çünkü. Kısa bir özet nasıl geçebilirim? Onu da izlemişsinizdir. Çok fazla filmleri var. Hazreti Yusuf Yakup peygamberin oğludur. İkinci eşinin çocuğudur. Bir de kardeşi vardır Bünyamin ama ondan önce anne ayrı 10 tane daha erkek kardeşi vardır kendilerinden büyük. Onlar işte Yusuf'u babalarının onu daha fazla sevdiği için kıskanırlar. Babalarından bir gün uzaklaştırıp onu bir kuyuya atarlar. Babalarına da öldü derler. Yakalayamadık, kurt kapmış falan derler. Onun üzerine işte ama kıyamazlar. Kuyuya atarlar, öldürmeye de kıyamazlar. Daha sonra orası bir kervan geçiş bölgesidir. Kuyudan su almaya gelen kervan nereye gitmektedir? Mısır'a. Mısır o zaman Firavunlar dönemini yaşamaktadır. Kuyudan işte su çekerken bakarlar, bir tane çocuk var içinde, 8-9 yaşlarındadır belki. Bir çocuk var, gayet de işte sağlıklı, sıhhatli bir çocuk. Bunu derler ki o dönemlerde insan pazarlaması, köle pazarı falan olduğu dönemler. Biz bunu zaten Mısır'a ticaret için gidiyoruz. Mısır'da bunu satarız, iyi de para eder derler. Yusuf oradan kurtarıp Mısır'a getirirler. Mısır'da Yusuf'u Firavun'un veziri satın alır. Ev işlerinde yardım etmesi için, yani evindeki bir köle olarak satın alır. Bir ihtimal o kölelerin hani dış işlerinde çalışan konumda değil. Yusuf vezirin evinde büyür, sarayın içerisinde büyür yani. Delikanlı çağına geldiği zaman da çok yakışıklı olduğu söylenir. Çok cezbedici bir erkek olmuş. Ve vezirin karısı, yani 8-9 yaşlarından beri yanında büyüdüğü kadın aslında. Vezirin karısı Yusuf'un Yusuf'a aşık olmuş diyelim, öyle söyleyelim, hani daha üsturuplu nasıl söylenir diye düşünüyorum da. Aşık olmuş ama Yusuf onun kendisinden talep ettiği şeyleri yapmaktan imtina etmiş, kesinlikle böyle bir şey yapamam demiş. Çünkü bu zina olur diye söylemiş. Ama kadın çok sinirlenmiş çünkü efendi konumunda, köle onun sözüne karşı çıkıyor konumunda. Sen benim kölemsin, nasıl benim dediğimi yapmıyorsun diyor. O arada bir işte tartışma yaşanıyor. Yusuf kaçmak istiyor, yani kadın tecavüz edecek yani. Kaçmak istiyor, kadın arkasından yakalıyor, gömleğini yırtıyor falan. Ondan sonra o hengameye saraydaki görevliler geliyor, ne oluyor diye. Onların geldiğini görünce kadın diyor ki bu bana tecavüz etmeye kalktı diyor. Pis köle diyor, alın bunu diyor. Tabi vezirin karısının sözüne inanacaklar. Yaka paça köleyi yani Yusuf'u alıyorlar, zindana atıyorlar. Yusuf zindanda uzun yıllar kaldığı söyleniyor. 7 yıl daha uzun olduğu da söyleniyor. O da efsane haline de gelmiş olabilir. Ama tabii onun sözünü dinlemiyorlar. İftiraya uğramış oluyor. Ondan sonra o Mısır'daki hapishaneler şeymiş, yerin altına kazılıyormuş. Böyle mezar gibi oluyormuş aşağı doğru. Yukarıdan inip merdivenle inip geliniyormuş. Yan yana yan yana yan yana hücreler yapılıyormuş kazarak toprağın içerisine. O şeyde bilmiyorum, arkeologlar öyle söylüyor yani Mısır'daki şeyler o zamanlarda öyleymiş diye. Yanındaki hücrelerde kalan insanların konuşmalarını duyuyor. Onlarla belki de arkadaş oluyor. İşte iki tanesi bir rüya gördüğünü söylüyor. O rüyanın sonucunda Yusuf bunlara o rüyanın yorumunu yapıyor ve bir tanesine diyor ki sen kurtulacaksın diyor. Kurtulduğun zaman Firavun'un yakın adamlarından biri olacaksın. Firavun senin yanına alacak ve oraya gittiğinde benim diyor kendimi savunmama müsaade etmediler. Lütfen oraya gidersen beni diyor anlatır mısın diyor. Ben burada haksız yere yatıyorum diyor. Benden bahset diyor. Adam çıkıyor. Hakikaten onun yorumladığı gibi oluyor rüyalar. Gerçekten de Firavun'un yanında görevli gibi bir şey oluyor ama adam unutuyor. Ne kadar unutuyor? Uzun yıllar unutuyor diye söyleniyor. İşte uzun yıllar Yusuf orada kalıyor. Sonra bir gün Firavun bir rüya görüyor. İşte müneccimleri var, yıldızlara bakanlar falan var sarayında. Onların hiçbiri onun rüyasının yorumlama şeklini beğenmiyor, sevmiyor. Yani siz yorumlayamadınız diyor. Bu rüya Firavun'un rüyasıydı, yorumlanıyordu falan derken işte o ilk kurtulan adam var ya, kurtulup da Yusuf'un söylediği gideceksin yanına dediği adam. Onun aklına geliyor ya diyor böyle böyle zindanda bir adam vardı diyor. Benim rüyamı yorumladı, yanındaki arkadaşın rüyasını yorumladı. O rüyaları çok iyi yorumluyor falan diyor. Bunu bana diyor böyle böyle söylemişti ama ben unuttum diyor. Onun üzerine Firavun'u iyi getirin bakalım o adamı diyor. Gidiyorlar Yusuf'a, hadi Firavun'un rüyasını yorumlayacaksın, serbestsin, çıkıyorsun zindandan diyorlar. Ama Yusuf bunu kabul etmiyor. Bir dakika diyor.
Ben buraya işte rüya yorumlayamadığım için atılmadım ki, ben buraya iftira ile atıldım. İftira benim üstümden kalkmadığı sürece, haksız olduğum, yani haklı olduğum ortaya çıkmadığı sürece ben bu zindandan çıkmam diyor. Mahkeme tekrar kuruluyor. İşte orada arkadan yırtılmış gömleğini delil olarak gösteriyor. Diyor ki ben kaçıyordum, oydu bana saldıran diyor. Bu olay aşikar olduktan sonra, Yusuf'un suçsuz olduğu ortaya çıktıktan sonra Yusuf zindandan çıkıyor. Firavun'un rüyasını yorumluyor. Ondan sonra da Firavun'un bu onun akıllılığını ya da yorumunu çok beğenmesi üzerine o dönem Maliye Bakanı oluyor derken hikaye ondan sonra devam ediyor ama kitabınızda Hazreti Yusuf'u anlatmasının sebebi onun iffetine düşkün olması ya da namusunu korumasıdır. Kur'an-ı Kerim'de de yani namus koruma bizim toplumumuzda sadece kadınlara özgüymüş gibi bir hava var. Yani millet öyle düşünüyor herhalde. Fakat namus ilk kadın erkek fark etmez, herkes tarafından korunacak. Peki nasıl bir şey bu? Yusuf da kendisine yapılan ahlaksız bir teklife karşı hayır diyebiliyor. Şimdi peygamber olduğu için öyle mi? İyi de zaten o zaman peygamber değildi ki. 20'li yaşlarında bir delikanlıysa 9 yaşındayken babası peygamberdi evet, ama 9 yaşına kadar almış olduğu bir eğitim vardı. Çocuktu yani. Geldi onların sarayında, Firavun'un sarayında, yani güneş tanrısı Ra'ya tapıyorlar onlar mesela o dönemde. Onların sarayında, onların dini eğitimleri içerisinde büyüdü. Fakat illaki dini olarak bir yol göstermek gerekmiyor bir ahlaksızlığa dur diyebilmek için ya da bir şeyin yanlış olduğunu tespit edip kendini o yanlıştan koruyabilmek için. Bu kitabınızda bahsettiği yerde Yusuf'un ahlakını, gençliğine rağmen ahlakını koruyabilmesi üzerinde duruyor. Ondan sonra Ashab-ı Kehf var. Bir dakika, Musa vardı herhalde. Evet, Hazreti Musa'yı anlattığı yer var. Süremiz de bitmek üzere. Dur, Musa'yı da anlatalım. Evet arkadaşlar, Hazreti Musa için de şimdi Yusuf, işte hikayenin devamı da kronolojik anlatmıyorlar bunları ya. Birçok kendi soyundan insanlar, o kardeşlerini falan Mısır'a getiriyor. Onlar orada yerleşiyorlar. Uzun süre gayet refah içerisinde yaşıyorlar. Aradan birkaç nesil geçtikten sonra Firavun ölüyor. Yusuf'u oraya Maliye Bakanı yapan Firavun ölüyor. Yusuf ölüyor. Birkaç nesil ölüyor. Ondan sonra yerine gelen Firavun diyor ki bunlar diyor soyu ayrı, dini ayrı, dili ayrı. Niye bizimle aynı şartlar altında yaşıyor diyerek onları köle haline getiriyor. Ve Yusuf'un soyundan, aslında İbrahim'in soyu aynı soy onlar. O soydan gelen insanlar bir süre ne zamana kadar, Hazreti Musa'nın işlerinden çıktığı zamana kadar Mısır insanlarının, Firavunların kölesi olarak Yaşamlarını sürdürüyorlar. Hatta Mısır piramitlerinin yapımında onların çalıştıkları da söyleniyor. Ha, dinlerini unutuyorlar mı? Unutmuyorlar. Ama tek tanrılı inançtalar gene. İbrahim'in inancına sahipler. Ama tabii ki uygulayamadıkları yerler olabilir. Firavunlar tarafından bunlara eziyetler ediliyor. Köle olarak zaten çalıştırılmaları yeterli. Ha, o süreçte işte Allah o insanların kurtuluşu için onlara Hazreti Musa'yı görevlendiriyor. Musa Firavunlar o köle halka, Yahudi, İsrail, İbraniler hepsi aynı arkadaşlar. O insanlara zulmederken o insanlardan birine diyor ki işte oğlan çocuğunu, ki oğlan çocuklarını öldürüyormuş Firavun. Oğlan çocuğunu diyor Nil Nehri'ne bırak diyor ve o da bir sepet içerisinde Nil Nehri'ne bırakıyor. Hazreti Musa'nın hikayesi. O da işte Nil Nehri Mısır'da her yeri dolaşıyor ya, kanallarıyla şeyleriyle falan. Sarayın önünden geçerken Firavun'un karısı görüyor bu beşikteki suyun üstünde gelen bebeği alıyor. Ben bunu büyütürüm bakarım diyerek kendi sarayında büyütüyor. Yani Firavun'un oğlu gibi büyüyen bir insan 20'li yaşlarına geldiği zaman bu kendi toplumunu bir şekilde süt annesi de kendi öz annesi oluyor. Hikaye çok uzun da ne kadar özetleyebilirim ona uğraşıyorum arkadaşlar. Hazreti Musa bir ara işte dışarıda giderken şey görüyor, bir kavga görüyor. Kölelerle, yani Yahudiler, Yahudi, İbrani, İsrailoğlu hepsi aynı. Bir İbrani ile bir Mısırlı'nın kavga ettiğini görüyor. Sorup soruşturmadan ne oluyor demeden gidiyor işte Mısırlı'ya bir yumruk çakıyor. O da güçlü kuvvetli bir adammış herhalde. O da bir yumrukta ölüyor karşıdaki adam. Bunun üzerine ben diyor hani bir Mısırlıyı öldürdüm. Firavun beni topa tutar. Ben ne yaptım diyor. Ve topuk kaçıyor oradan. Nereye gidiyor? Medyen'e gidiyor ki Medyen, Şuayb peygamber Medyen olayını siz 8. sınıfta 2. ünitenin sonunda gördünüz. Eğer hatırlamıyorsanız arkadaşlar tekrar dönüp oraya ben aynı kanala yükledim. 8. sınıfın 2. zekat sadaka ünitesinin sonunda anlatmıştım. Orayı dinleyebilirsiniz. Şuayb peygamberin bulunduğu yere gidiyor. Onların kızlarıyla ilk gittiği zaman onların kızlarıyla karşılaşıyor. Çünkü Medyen halkı eşkıya bir halk, ahlaksız bir halk. İşte iki kız orada nehirden, çeşmeden su dolduruyorlarmış. Onlara zulmettiklerini görüyor bu insanların ki o iki kızı savunuyor orada, koruyor onları. Bunları koruduğunu görünce sen ne kadar ahlaklı bir insansın diyorlar ve seni babamızla tanıştırmamız gerekiyor deyip alıp Şuayb peygamberin yanına getiriyorlar. Babalarının yanına getiriyorlar. Hazreti Musa orada 8-10 sene galiba, 8-10 sene kadar kalıyor ve Şuayb peygamberden aslında o ilahi eğitim gibi bir eğitimi alıyor. Onun ahlaklı, erdemli davranışları içerisinde Fikri gelişimini sağlıyor. Ondan sonra onun kızlarından bir tanesiyle evlenerek tekrar artık işler değişmiştir, zaman üstünden çok geçti diyerek ülkesine yani Mısır'a geri dönüyor ve döndükten sonra da oradan çıkış sağlanıyor. Hani bu Kızıldeniz'in yarılması olayı var ya, o olayların gerçekleşmeye başladığı süreç başlıyor artık ondan sonra. Burada da kitabınızda size anlattığı o her türlü duruma karşı, hani kaçıp gitmiş bir insan bile olsan orada zulme uğradığını gördüğün bir insanı işte din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmaksızın, ki sormuyor zaten siz hangi dindensiniz diye ya da hangi milliyettensiniz diye, zulme uğrayan iki tane genç kız var, onlara yardım ediyor. Bu noktada size kitabınız örnek olarak vermiş Hazreti Musa'yı. Firavun'la mücadelesi daha farklı bir boyutudur işin. Yani bunların her biri ayrı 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 anlatılabilecek konulardır. Şimdi Ashab-ı Kehf ve Hazreti Meryem'e geldik. Bunun için de süremiz yarım saati bulmuş arkadaşlar. Buraya kadar yeterli diyelim. Bir sonraki derste Ashab-ı Kehf ve Hazreti Meryem'i anlatalım. Teşekkür ediyorum.